Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MOCO oynayacağız arkadaşlar. Gö e, duymuşsunuzdur belki MOCO Supercell'in yeni oyunu arkadaşlar. Ben de bir bakayım, deneyeyim dedim arkadaşlar. Biraz arkadaşlar zor oldu ama davet kodu yüzünden e, ama birinden bulup arkadaşlar sonunda oyunu açabildim. Siz de davet kodu bulursanız açabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun. Şimdi ben e, girmiştim. Yani hiç maç atmadım arkadaşlar. Hemen şimdi videoya girdim. Şimdi diyor ki arkadaşlar, inanılmaz, tam zamanında başvurun onaylandı. Bak, tam zamanında başvurun onaylanmış arkadaşlar. <laughs> Kaos canavarları her yerde. Ayrıntılar sonra. Çabuk çabuk şehir merkezine gel. O sopayı kapıp portala gir. Ne sopası ne portalı dedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir portalla sopa çıktı. Oğlum bayağı kaliteli ve güzel oyun gibi duruyor. Bakalım. Aha, şöyle oynayabiliyoruz arkadaşlar. Portala girelim. Wow. Oğlum e, var ya, bence bu Squad Busters'tan daha çok tutabilir arkadaşlar. Nereye geldik? Oo oğlum biraz hızlı hareket ediyoruz ha. Güzelmiş. Ne yapıyoruz arkadaşlar şimdi bakalım. Atılalım. Aa bak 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 bak, burada ne var? Canavar oğlum, gerçekten çok güzel lan. Eğlenceli bayağı. Şöyle girelim. Kafana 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 vuralım. Tamam arkadaşlar. Başka canavarlar nerede bakalım. Şöyle gelin bakalım, gelin bakalım. Arkadaşlar canımızı dolduralım biraz. Şöyle kafalarına kafalarına. Oğlum çok iyiymiş lan hakikaten. Bu oyun var ya, gelişirse bayağı iyi bir oyun olabilir arkadaşlar. Global siz de indirebilirsiniz ama arkadaşlar e, davet kodu olmadan giremezsiniz oyuna. Ben de birisinden oyun çok, çok zor oldu ya. İki gündür arkadaşlar videosunu çekmeye çalışıyorum. Daha bugün buldum arkadaşlar. Şöyle bunu da öldürelim. Canımı yeniledim. Tamam. Şimdi şu tarafa gidiyorum. Of kurtlar. Kurtlar gidin lan. Tamam arkadaşlar şöyle hoppa hoppa hoppa. Hoppa. Evet arkadaşlar hepsinin içinden geçtim. Şöyle doku da öldürelim. Şöyle hoppa. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu kurtlara gidelim. Bir de canımızı biraz fullleyelim. Bu neymiş? Ne diyor oğlum bu? Bir şeyler diyor arkadaşlar. Oy. Oğlum dur, yenileceğiz. Tamam. Yaşasın. Şimdi bu telefon tamam, eve ışınlanalım arkadaşlar. Oo bak oğlum, ışınlanma efekti de bayağı iyiymiş ha. Efekti de beğendim. Şimdi eve dönelim arkadaşlar. Azıcık sesi de kısalım. Bayağı bir sesi var çünkü. Muhteşemdi diyor arkadaşlar. Bu arada ben Luna, Moco'nun kurucularından biriyim. Ekibe çok yakışacaksın. Şimdi işin, işi resmiyete dökelim. Şunlar lazım. Sevimli bir selfie, güzel bir takma at, macera hevesi. Güzeldir arkadaşlar. Uuu, karakterimizi ne yapalım arkadaşlar şimdi?
Bir saniye. Ben kadın değilim şimdi. <laughs> O değil. Oğlum çok sanki çok tecrübemiz varmış gibi böyle yapacağım arkadaşlar. Böyle iyi durdu bence. Beğendim. Bu güzel. Peki göz de kalsın. Tamam. Bu neymiş? Ha, bu da yüz arkadaşlar. Bu neymiş? Oo arkadaşlar bak bu çok güzel oldu ha, ben beğendim. Tamam bu iyi arkadaşlar. Bir şuna da bakalım. Oğlum bu daha iyi lan, bunu beğendim. Tamam arkadaşlar, karakterimiz artık bu. Şimdi arkadaşlar adımızı oluşturuyoruz. Arkadaşlar adımı kral yapıyorum ya. Kral iyi gibi duruyor. Şöyle tamam. Adım kral. Bu saç, bu takma at. Oo, perfect diyor. Oldu bence. Aramıza hoş geldin. Bize katılmana çok sevindim. Başlarken küçük bir hediyemiz var. Oo arkadaşlar bana bir hediye verdi. Güdümlü havai fişekler. Wow. Birinci seviye. İşte budur. Oğlum şu mesaj çok iyiymiş lan. Eşya dolabına git. Yeni eşyanı kullan. Tabii ki kullanırım kardeş. Alalım bakalım eşyamızı. Oo bak buradaki şeyle değiştirebiliyoruz. Aa, ekleme yerleri de varmış. Oğlum güzelmiş lan. Ben beğendim valla. Tarz olarak buradayız. Tamam. Tabii ki. Güdümlü havai fişekler gibi aksesuarlar da çok eğlencelidir. Ama her kullanımdan sonra biraz beklemen gerekir. O, olsun oğlum. Şimdi aksiyona geri dönelim. Bam. İstila portallarını yok et. Avla canavar. Bu işi bana bırak. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi onların içinden geçmeye gidiyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Kaos canavarların dünya gelmemesini engellemek için portallarını yok et diyor. Hmm, portalları yok edeceğiz arkadaşlar. Beni, bana yardım eden birisi yok mu? Yok galiba bu sefer. Ha varmış varmış şurada. Yardım edin arkadaşlar. Şurası mı portal? Neresi acaba? Allah Allah. Dur bakayım. Bir güdümlü füzeyi de atalım arkadaşlar. Bir deneyelim. Şöyle. Uf. Güzelmiş aslında oğlum. Topluca yok edebiliyor. Şöyle gel bakalım kurtlar. Oğlum bu ne? Kurtlar ne? Oy. Şöyle dur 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 dur. Vuracağım sopama. Sopa, sopalarla içinden geçeceğiz arkadaşlar. Şu füze gelse bir. Direkt öldüreceğim ama. Heh, tamam füze geldi ama öldürdük oğlum zaten. Şöyle şunu da öldür. Oğlum şey geçit nerede? Ben onu anlayamadım ya. Geçit görme, gören var mı arkadaşlar? Uuu. Gelin bakalım siz. Uf oğlum hepsini öldürdüm, gördünüz mü lan? Çok iyi. Gelin lan. Gelin hepiniz gelin oğlum.
Benim sanki şeyim yok mu? Süper özelliğim yok mu? Var. Oğlum var ya Brawl Stars'tan bile biraz eğlenceli ha. Brawl Stars'tan bile biraz eğlenceli arkadaşlar. Tamam ona vurduk. Şimdi sende sıra. Gel bakalım, gel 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 gel. Aa oğlum dur, olmadı. Yanlışlıkla e, yanlış yere attım füzeyi arkadaşlar da. Şöyle bakalım. Oo, portal portalı yok et, portalı yok et. Arkadaşlar oo. Ben yok edeceğim, ben yok edeceğim. Tamam, iki aa iki tane varmış lan. Oğlum bu kurtlar ne? Tamam, öldürmüşler bizimkiler. Aa ben yanlışlıkla füze atmışım oğlum yine. Gelin bakalım. Şöyle arkadaşlar portalı yok ediyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Öl artık portal. Portal hadi kardeşim. Allah oğlum üstüme atlıyor lan canavarlar. Tamam arkadaşlar, şimdi eve dönebiliriz. Oğlum şarjım da sürekli bitiyor geliyor ha. Tamam bakalım. Oo, oğlum bence iyi yaptık ha. altmış tane canavar öldürmüşüz arkadaşlar. Oğlum bayağı iyi. Oyunu beğendim. Bana göre iyiydi. Bu iş böyle yapılır. İstila şimdilik kontrol altında. İşte sana yepyeni bir eşya. Bu pasif bir güç. Alıyorum arkadaşlar. Bakalım neymiş. Otomatik şok atar. Oo oğlum şok şok da iyidir ya. Bu arada bunu kullanırken pasif gücü otomatikten devreye girer. Hiçbir şeye basmana gerek yok. Demek otomatik, ben bayıldım. Ben de bayıldım valla. Şöyle alalım şunu, şuraya tak, şuraya takacağız herhalde. Oraya mı takıyoruz? Tamam. Bu kaos canavarları delirmiş. Niye saldırıyorlar acaba? Öğrenmenin tek bir yolu var. Mabet köyüne gidip avcıların gücünü göster. Gösteririz arkadaşlar. Niye göstermeyelim? Şimdi içlerinden geçeceğiz. Hadi bakalım. Bu dünya canavarların evi olmam olmalı. Ha, çok eğlenceli olacak. Hadi bakalım içinden geçeceğiz. Hadi savaşalım bakalım. Arkadaşlar şimdi siz çayınızı alın, izleyin. İşlerinden geçmeye geliyorum. Gelin bakayım. Şöyle o yardımcı olması ama güzel olmuş oyunda. Tek başına vallahi ölürsün. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunların canı mı artmış? Ne olmuş? Ben artık işlemiyor. Gelin bakalım. Siz beni ne sandınız oğlum? Doklar. Siz buraya da gelin bakayım. Hoppa hoppa hoppa. Şöyle bir tane attık mı? Hoppa hoppa hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Tam arkadaşlar öldürdük herhalde. Ama oğlum böyle az vuruyormuşum gibi hissettiriyor ya. Az mı vuruyorum acaba? Tamam şunları öldürdük. Şu tarafa doğru yürüyelim. Hoppa. Kardeşim bunu kurtaralım. Bu kimmiş? Oğlum can bir, birisi çıktı ama ha kedi çıkmış.
Tek kedi bize teşekkür et kediye, o kadar e, dog öldürdük biz, dog. Drop mu ne arkadaşlar, bu da anlayamadım ki ismini. Ben kurt diyorum ama. Şöyle bakalım, vur vur vur, buna da vur. Tamam arkadaşlar. Gel bakalım sen de. Tamam. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Şunu da bir öldürelim de aradan çıksın. Şu neymiş arkadaşlar? Wow, oğlum bedava sandık açtık lan. Bayağı iyi. Bir şeyi de kullanabilsem güzel olacak. Dur canımı doldurayım bir. Oo geliyorlar. Gelin lan gelişinize kafanıza. Uuu vuu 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 vuu. Oğlum canım az kaldı lan. Sen ne yapıyorsun kardeşim orada? Finito. Şimdi eve dönelim diyor. Döndük arkadaşlar eve bakalım. Çok oğlum sadece canavar avlamışız. Ama neyse arkadaşlar, yani yine de zor değildi yani benim için kolaydı. Ve ikinci seviye olduk mis gibi. Alalım bakalım ödülümüzü ödülümüzü. Aa, arkadaşlar dur. Müthişim. Girişimine katıldığın için çok şanslıyız. Beni diğer orta sınıfı sana yazacak. Meni kim? Meni sen oğlum kimsin? Adım Amuel Landro ama bana Meni diyebilirsin. Mojo'nun teknoloji uzmanıyım. Allah Allah. Ayrıca Mojo ürünlerini ben tasarlıyorum. Tarzını güzelleştirmeye yardım edecek birkaç ürün daha vereyim. Alalım arkadaşlar hemen. Almazsak olmaz. Evine kurduğumuz ürün dükkanına git. İşin bittiğinde sana vereceğim daha fazla Moco teknoloji var. Hayır demem mümkün değil dedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna da gelelim. Şöyle kedimizi de sevelim arkadaşlar. Video uzun olmasın diye burada bitirmek zorundayım ama yine bir video gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Kendinize, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay.